Sevgilin var mı? Hayır yok. Aha ben sevgilini yaktım çıranı. Aşkım babam sandım, o yüzden öyle dedim. Ben abim, bekle geliyorum bekle. Ya bir telaştan öyle dedim. Ben doktor size demedim mi telaş yapmaya çocuk dışarı. Haklısın doktor bey, özür dilerim. Ben annen kızım hamile misin? Ya yuh ölmek. Enes ödevin nerede? Üzgünüm hocam, getiremedim. Neden getiremedin? Okulda en iyi hoca olmadığını söyleyen kişiyle dövüştüğüm için hocam. Ya tamam geç otur.
Kanka nereye atlıyoruz? Military devam ki. Oğlum gene mi militer, gebereceğiz ya. Sen rahat olsana. Karışma bende. Bak bakalım gelen var mı? Çok bir şey yok ya. İki grup var. Oğlum düştüm işte kör gözüne senin ya. Ya bana militer deme. Gel kaldır beni. Bak ağacın arkasında adam var. Olabilir. Sıkıntı yok. Bak drop düştü sağ tarafa. Düşer. Hep düşüyor. Bak alan geliyor. Tepe gidelim. Gelsin. Hiç sorun değil. İşte. Alana öldüm. Olsun. Öldüm. Al işte. Ben de öldüm. Ne olmuş? Sadece öldüm. Evet beni aldatıyor. Ne diyorsun lan sen? Aşkım. 556 var mı? Var tabii ki de. Hiç olmaz mı? Seni boncuk seni. Oy. Benim minna. Ben de M416 buldum da çok lazım o bana. Aşkım biliyorum zaten. Zaten M416'dan başka bir şey kullanmıyorsun ki de. Bebeğim 4x'in var mı? 4 değil 8 bile var. Hangisini istersen aşkım benim. Oo, kuzum. Aşkım bak takımda biri daha mikrofonu açtı. Ya bakayım. Dayı alt çizgi 563. <laughs> O salak zaten tavayla geziyor. Baksana aşkım. Onu vuralım ikimiz devam edelim. Yavaş. O tavayı var ya. Aşkım bak tam önümüze drop düşüyor. Aa evet. Hemen gidiyorum. İçindekilerin hepsi senin olsun. Ya çok teşekkür ederim bir tanem. Geldik. Kimse gelmeden topla içindekileri hemen. Topladım aşkım. AVM'nin mermileri bende, kendisi nerede? Bilmem. Acaba nerede? Ay hiçbir şey almayacaktın. Full içtin. Full. Bari içeri almasaydın gözün doysun. Ne yapayım şimdi ben, gereksiz mi gezeyim? Tek yerim lan. Şükür bari bir level kaskım var. Kanka nereye atlıyoruz? Sukula tabii ki de. Devam ki. Ha ölmeye gidiyoruz yani. Tamam en sevdiğim. Devam ki. Zaten ben seni anlamadım ki. Ya military ya sukul. Bok mu var? Gözü pul. Sen sadece bende kal. Beni dinle. İçlerinden geçeceğiz. Kanka sen beni de vurmaz. Oğlum içerisi Şampiyonlar Ligi. Enes neredesin? Salonda sandalyenin arkasında saklanıyoruz bak. Kanka sen hangi silah istiyorsun? Kar 98. Tamam. Kanka sen ne istiyorsun? Kar 99 pardon 98. Tamam. Sen de kar 98. Kar 98. Niye 98 olsun ya? Bu kar 98 nereli? Allah bu kar 98'in. Al işte. Tek yerim. Gene kar 98. Kanka bak bensiz gidiyorsun. Bekle beni. Tamam hadi bekliyorum. Oğlum gene düştüm. Bekle diyorum, anlamıyor musun? Bekle bekle. Ya tamam kanka bekleyeceğim. Kaldır ya. Tamam hadi kaldırdım, bekle tamam mı? Bekle beraber. Tamam hadi relax. Beraber. Bak oğlum gebereceğim, gene ayrı geziyorsun.
Gene düştüm. Kaldırmıyor. Kanka tamam, son kez kaldır. Bu son. Beni son kez kaldırıyorum. Etrafa bak, adam var mı? Kimse yok. Dişi sinek bile yok. Sinek. Hani yoktu lan, bombaya öldüm. Oynamıyorum. Aşkım. Bana şu pembe ponçik şeyden alır mısın? Çok tatlı. Dur bakayım. Alamam ya. Çok pahalı. Bak ama her oyun birinci oluruz. Söz veriyorum. Beni sevmiyor musun? Pembe kalırsan size geliriz, siz de oynarız. En iyi oynayışımla oynarım. Ne? Bize mi geleceksin? Tamam aşkım, hemen alıyorum. Çok ucuzmuş zaten ya. Aldım. Güle güle kullan. Çok tatlı oldun. Prensesim benim. Teşekkür ederim. Bak şimdi birinci oluyoruz. Aşkım neredesin? Ne ara öldün kız? Paraşütte de havada ölmezsin ya. <laughs> Evi unut, beni de unut. O gözlerle zordu zaten. Kanka bak, sınav başlıyor. Aynen öyle bak kanka, ben matematikten çok düşük aldım, yüksek almam lazım. Kanka sen hiç merak etme. Bak ben birden başlıyorum soruları yapmaya, sen de 30'dan gel. Bitirdiğim gibi cevapların hepsini söyleyeceğim. Tamam kanka. Kanka ya şey diyeceğim. Bir ne? Kanka dur bir yapayım, ben sana yollayacağım. Kanka bak çok az kaldı, 20 ne? Kanka çok az kaldı bak, yollayacağım, bekle. Kanka bekle bekle, şu lanet olası soruların cevaplarını at artık. Sınav bitti sınav. Engelliyorum. Evet. Notlarınızı okuyorum. Ayşe 100. Hep böyle devam kızım. Çok teşekkür ederim hocam. Beklemiyordum açıkçası. Merve 63. Bir dahakine toparlarsın Merve. Neyi toparlıyorum ya? Kapı öyle yok ki. Enes 26. Telefon elinden diyor. Çok bile almış. 26 mı hocam? Hiç saklama. Eksi 20 daha sınavın altını üstüne getirdin, 6 aldım. İsimsiz var bir tane 10 almış. Onu da ben kırdım 0. O kendini biliyor. Kas. Su getir. Ben miyim acaba ya? Benim o ya. Neyse sen kaşını diğer sınav kopyaya beni zorladın yani. Bunu bil. Kanka nereye atlıyoruz? Pochinki'ye. Devam ki. Kanka silah bulamazsak yandık, çok adam indi ya. Sen buldun mu silah? Sen ne diyorsun? İçinden geçtim diyorsun. Bulmam mı be? Kanka adam var. Kanka hiçbir şey bulamadım. Buraya gelemem. Tamam geliyorum, bekle azıcık. M4'ü de fullleyeyim. Ha, karı da fullleyeyim. 3 yeleği de çektim. Maşallah. 3 kaskı da çektim. Öldüm işte be. Tavayla öldürdü. Bakayım senin karına da, 3 yeleğine de, 3 kaskına da. Oynamıyor. Nerede alan geliyor? Ses çok uzak. Araba bulmam lazım. Tamam bul, bana ne? La kızım ne bana ne? Alana gebereceğiz. Heh, şurada bir araba var. Geliyorum geliyorum. Geliyorum hemen. Ay, araba dediğim bu mu? Toros. Toros mu? Oros. BMW'yi nereden bulacağım Erangel'da?
Kanka 556 var mı? Var kanka, gel yanıma vereyim. 7.62 var mı? O da var. Gel 70 tane ondan da vereyim. 9 milimetre var mı? E benimki. Kaç silah kullanan ama? Kanka o yedek. Tak tak için yanında bulunsun. AVM mermin var mı? Evet var. Ben her gün mermi sıçıyorum zaten. Hepsi var. Yanıma gel, onu da vereyim. Aşkım yasaklar kalktı. AVM'ler açık. Gratisler açık. Kafelerin hepsi açık. Starbucks. O en sevdiğim. Açık. E yani? Tamam Enes, yok bir şey. Odunsun odun. Başka mantıklı hiçbir açıklama bulamadım yani. İlla açıklatacağım değil mi? Korona testim pozitif. Ay hoş be, öyle desene. Aa, işaret fişeği buldum. Aşkım ne işe yarıyor bu fişek? Dur sakin ol, sakın basma. Hemen bana ver onu. Oldu canım oldu. Sana mı vereceğim zannettin? Basıyorum. Basma. Bastım bile. Bastım, neden gelmiyor? Nereye bastın kız? Yere bastım. Bok mu var yere basıyorsun? İşaret fişeği yere mi basılır? Hadi git bokunu oyna şimdi. Evet, sen hangi silahı istiyorsun? M416. Zeynep sen hangi silah istiyorsun? Ben de M416. Tamam, sen de M416. Ceren sana sormama gerek var mı? Yok canım. Ben de M416. Ayrıca bulduğun gibi bana vermezsen de küserim. Artı 9 trip yersin. Molotofla yakarım. Bomba atarım. Ama sen son söyledin. Ne demek son söyledin? Seni gebertirim. Yettiyse ettiniz. Başlarım sizin M416'nıza. Oynamıyorum. Kanka nereye atlıyoruz? Prizona devam ki. Oğlum ölmeyelim de başka hiçbir şey istemiyorum ya. Rahatta kal. Hepsi bende. İçlerinden geçeceğim. Of çok kişi var be. Ananı. Ananı. Düştüm. Ay, kaldır beni.